Esenyurt'taki yangının ardından işçilerin güvenliği tartışması da başladı. Birçok firma işçilerin konaklaması için çadırları, bazıları ise konteynerları tercih ediyor. Peki işçilerin kaldığı konteynerler nasıl olmalı? İşte bu sorunun yanıtını konunun uzmanı A Haber'e anlattı.
Konteynerlar biraz daha pahalı olsa da aslında çok fazla kullanımıyla bu maliyetini geri kazandırabiliyor inşaat firmalarına. Ve nitekim de Türkiye'de ve yurt dışında da büyük firmalar, bunun bilincinde olan firmalar da bu tür yapıları, prefabrike yapılar veya konteynerları tercih ediyorlar. Bazı talepler artık bu olayın üstünden gelmeye başladı. Mevcut işçilerini şantiyede, çadırda kaldıran firmalar şimdi ise bizi arayarak biz de artık konteyner veya prefabrik yapı istiyoruz diye bir e, talepleri oldu ve bunları da karşılamaya başladık. E, herhangi bir acil durumda, yangın veya başka bir e, acil durumda kaçabilmek için konteynerimiz dışarıya doğru kapısının açılabilmesi lazım. Panelden üretilmesi gerekiyor. Ee, burada üretimini yapmış olduğumuz sandviç panellerin dışında ve içinde sac bulunduğu için bunlar da A bir sınıfı yanmazlık e, bulunmakta. Bu
Yanmaz dediniz, eğer o çadır yerine konteyner kullanılmış olsaydı on bir işçi hayatını kaybetmeyebilirdi, değil mi?
Evet, kesinlikle e, kaçacak zamanları olur ve söndürmek için de yeterli zamanları olabilecekti. Konteynerlarda bir de farklı olarak tabii ki radyatör sistemi, evlerde kullandığımız kalorifer sistemleri de uygulanabiliyor ve aynı zamanda buradaki gibi yağlı elektrikli radyatörler de kullanılabiliyor. En önemlisi ısıtıcıların konstrüksiyona sabitlenmiş olması. Bu da herhangi bir devrilme tehlikesiyle karşı karşıya kalmayı engellemiş oluyor.
Baktığımız zaman burası kaç metrekare aşağı yukarı?
Burası yirmi bir metrekarelik bir konteyner ve bunların birleşimlerinden de e, konteyner binaları oluşturularak daha büyük yapı alanları da sağlanabiliyor. E, önemli olan burada iş, işçilere, kalanlara yeterli yaşam alanını sağlayabilmek.